Değerli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Bandırma Koyunculuk İşletmemizdeyiz. Çağdaş'la beraberiz ve besleme hastalıkları ile ilgili, daha doğrusu beslenme hastalıkları ile ilgili çekimlerimize devam ediyoruz.
Evet.
Ben yine sahada duyduğum terimleri söyleyeceğim. Gebelik zehirlenmesi, işte kuzu atma gibi tabirlerle duyuyoruz.
Evet.
Bunun karşılığını senden alacağız. Tabii ki ben burada kuzu atma dedim ama yanlış da anlaşılmasın.
<laughs> Tabii.
Sadece kuzu atma beslenmeye bağlı değil. Onu tetikleyen birçok şey var.
Tabii.
Ama beslenme tarafında duyduğum kuzu atmayı söylüyorum burada tabir olarak.
Evet.
Senden alayım.
Şimdi bahsettiğiniz durum gebelik toksemisi aslında dediğimiz, ineklerde ketozis olarak bilinen, koyunlarda gebelik toksemisi olarak söylenen hastalık. Bu hastalık beslenmede enerji ve yağ metabolizmasının aslında bozulmasıyla ilgili ortaya çıkan bir durum. Gebelik durumunda koyunlar biliyorsunuz sık sık ikiz ve üçüz hatta dördüz gebelikler oluşturabiliyor. Bu durumlarda gebeliğin ilerleyen dönemlerinde artık kuzular içeride büyüdüklerinde, kuzuların besin maddesi ihtiyaçları arttığında ve aynı zamanda koyunun kuru madde tüketiminin de düştüğü dönem, hem vücutta işte rumene yapılan baskı hem hormonal nedenlerden ötürü koyunun da kuru madde tüketimi düşer. Yani aldığı besin madde miktarı azalır. Azalan besin miktarıyla hem kendini hem de kuzularını yaşatmaya çalışır. Bu dönem eğer iyi yönetilmezse, yani koyun enerji yönünden fakir besleniyorsa bu dönemde ve ihtiyaçları da çok yüksekse, işte bahsettiğimiz gibi ikiz veya üçüz kuzuluk durumları varsa, bir süre sonra aslında vücuttaki yağ dokulardan enerji sağlamaya başlar koyun. Yani vücudundaki yağ dokulardan, yağ dokuları çözer, yağları karaciğerde işleme alır ve onlardan enerji üretmeye başlar. Bu durumun tabii bazı sonuçları var. Bunlardan biri keton cisimciklerinin açığa çıkması bu işlem sırasında. Vücutta beta hidroksibütirik asit dediğimiz, B H B A dediğimiz sahada keton cisimciklerinin miktarı artmaya başlıyor vücutta. Kuzularda intrauterin, anne karnında, rahimde ölüm gerçekleşiyor bir süre sonra yeterince enerji alamamaya bağlı ve keton cisimciklerinin artışına bağlı olarak. Kuzular hızlıca anneden uzaklaştırılmazsa, anne atamazsa kuzuları, kuzular içeride aslında bir nevi çürümeye başlıyorlar, ölmüş hayvanlar ve onlardan salgılanan toksinler de koyunun vücuduna dağılıp bir süre sonra da koyunun ölmesine sebep oluyor. Bu durum hem yetersiz beslemeden, yetersiz enerji içeriğiyle beslemeden kaynaklanabileceği gibi gebeliğin son dönemlerine doğru aşırı beslemeden de kaynaklanabilir. Bu da tamamen insülin, vücudun insülin mekanizması ile ilgilidir. Eğer koyun çok şişmanlarsa diyeyim, doğumun son dönemlerine doğru vücut kondisyon skoru çok yükselirse vücutta insülin direnci oluşuyor ve vücuda ne kadar glikoz alınırsa alınsın insülin glikozu hücre içine alamadığında enerjiyi kullanamıyor koyun. Bu da aynı duruma sebep verebiliyor. Bu durumda öncelikle gebeliğin orta ve son dönemlerindeki beslemeyi çok iyi yönetmemiz gerekiyor. Hayvanın özellikle ultrason muayenelerini yapıp ikiz gebeleri, üçüz gebeleri ve tek Gebelere ayırabilirsek tamamen onların ihtiyaçlarına göre doğru enerji seviyelerinde beslememiz gerekiyor. Bu birincisi. Bir diğer konu, böyle bir durumla karşılaştığımızda, bunu tespit ettiğimizde burada işte biraz koyunda durgunluk, iştah azalması olabiliyor. İleri seviyelerde diş gıcırdatmalar başlıyor. Gökyüzüne bakar pozisyonlarda durmaya başlıyor koyunlar. Tabii bunlar artık oldukça ileri seviyeler. Fark edildiğinde ilk öncelikli işimiz her zaman kuzuyu anneden uzaklaştırmak. Yani kuzuyu aslında attırmak oluyor. Bunun çeşitli yöntemlerle, cerrahi olabilir, farklı tıbbi müdahalelerle kuzuyu uzaklaştırmamız gerekiyor ki koyun metabolizması zaten zor bir dönemden geçiyor ve bir şeyle savaşıyor o anda. Bari kuzuyla uğraşmasın, kuzuyu kaybedelim, koyun hayatına devam etsin diye uğraşıyoruz.
Dediğin gibi burada sadece eksik besleme değil, fazla besleme de yine aynı şekilde hayvanı bu noktaya sürükleyebiliyor.
Kesinlikle öyle.
Ama tabii burada bizim en dikkat etmemiz gereken konu, demin de dediğin gibi hayvanın gebelik muayenesini yapıp tekli ve çoklu gebeliklere ayırıp ona göre rasyon düzenlemesi yapmak aslında bizim stabilizasyon için yapmamız gereken en önemli şey.
Kesinlikle öyle, evet. Kesinlikle aynen. Öyle. Çok önemli.
Evet, peki.
Çok önemli.
Ben çok teşekkür ediyorum tekrardan.
Rica ederim.
Ağzına sağlık diyorum.
Teşekkürler.